Sayın Ahmet Tuncay Özkan'ın buyurun.
Sayın Başkanım, değerli arkadaşlar, bugün biraz da özel bir konu anlatarak başlayacağım. yirmi üç Eylül iki bin sekiz günü evime gelen polisler tarafından Ergenekon örgütüne üye olduğum iddiasıyla gözaltına alındım. Sorgulamam beş gün sürdü. Savcılıkta sürekli sormam üzerine, nedir benim Ergenekon delilim demem üzerine, evinizde Atatürk nutku var, Bursa nutku var. Bu nutkuğun evde bulunması delildir dediler. Bunu tutanağa geçirin dedim, geçirdiler. Tutanakta mevcut, isteyen arkadaşıma sunabilirim. İnternette de bulabilirsiniz. Tutuklanmak üzere sevk edildim. Aşağıda bu savı dile getirdim. Yok dedi yargıç. Ne var dedim. Siz Ergenekon terör örgütünün medya kolunu yöneten kişisiniz dedi. Delil var mı dedim. Bu nereden çıktı bana sorulmadı dedim. Şema var dedi. Şimdi içeride yatıyor kendisi Ergenekon terör örgütünden. Şemada nasıl yer alıyorum ben dedim. Başta yer alıyorsun dedi. Görebilir miyim dedim. Hayır göremezsiniz. Gizlilik kararı var dedi. Avukatım görebilir mi dedim. Hayır göremez dedi. Peki kim görecek sayın yargıç dedim. Ben yargıcım, benim görmem yeterli dedi. Şema ısrarlı sorularım üzerine beş yıl sonra açıldı. Beş yıl iki ay sonra açıldı. Benim adımdan başka herkesin adı vardı. Ve bana iki tane ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası verdiler. Ben Beşiktaş Adliyesi'nden tutuklandığım açıklandıktan sonra cezaevine götürüldüm. Cezaevinde hayatımın hiç karakola gitmiştim yok, gazeteciyim, her yere giderim ama yani böyle bir şey yok, davalara girip çıkıyoruz. Saygın birer yurttaş olarak hak ettiğimiz şekilde yaşıyoruz. Metris cezaevine götürüldüğümde beni bir odaya koymak istediler. Şimdi tutuklanmışım, cezaevine geldim. Bir odaya sokulmak isteniyorum zorla. Niçin beni bu odaya koyuyorsunuz diye sorduğumda arama yapacağız dediler. Dedim ki ya ne araması? Zaten gözaltından geldim. Çıplak aramayla orada tanıştım. Yoktur demekle acılarımız yok olmaz arkadaşlar.
Yoktur deyince olmaz. Vardır demeliyiz ve birbirimizin acıları üzerine hiçbir şey inşa etmemeliyiz. Hiçbir şey ama. Ve askerlerin zoruyla bu aramaya maruz kaldım. Şimdi buradan söylüyorum. Bu acı bir şeydir. Gelin bunu başka çocuklar. Biz çok acı gördük. Sizler, bizler bir kavganın ürünüyüz. Kavga mertçe olsun. Başım üstüne. Her şey razı, her şey kabul. Ama böyle namertlikleri gelin çıkartalım bu kitaplardan. Yönetmeliklerden çıkartalım. Gelin birbirimize saygımızı şahika yapalım. Sizden rica ediyorum. Biz yaşadık. Bizim çocuklarımız yaşamasın. Sizin çocuklarınız yaşamasın. Allah göstermesin. Ve birbirimizin acısına saygı duyalım. Yoktur diyerek, olmamıştır diyerek bunu kapatamayız arkadaşlar. Devir değişti. Allah korusun. Her birinize ya da çocuklarınıza Allah korusun. Benim yattığım yerde Fethullahçı yatıyor. Bana her türlü iftiraya eder. O hücrede insan yatmaz arkadaşlar. Ben Fethullahçıyı savunmuyorum. Mücadele, seksenli yıllardan beri mücadele ediyorum. Ama benim yattığım yerde haftada üç gün kanalizasyonun bastığı ve bunun bir taşla ayarlandığı ve o pisliğe uyandığınız ve uyandığınız yeri sizin temizlediğiniz ve duvarlarında küflerin çiçek açtığı, küfün çiçeğini gördüğünüz bir yere çıplak aramayla sokulup çıplak arama yoktur diye burada yıllar sonra duyduğumda topluma karşı, sizlere karşı duyduğum saygının işareti olarak size diyorum ki arkadaşlar, gelin bu acılara son verelim. Bu acılara son vermezsek bu acılar bizi yok edecek. Birbirimizin onuruna, insan onuruna saygı duyalım. Doğadan kopmuş bu hakların tamamını, bu uygulamaların tamamını insana onuruyla beraber iade edelim. Burada herkes çok saygın, saygın yüreklere ve vicdanlara seslendiğimi umuyorum. Bu var, bunun önüne geçelim. Çünkü Allah korusun çocuklarımızın felaketi olur. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Hepinize en derin muhabbetlerimi sunuyorum efendim.